Arkadaşlar şimdi ben bu tuşu söktüm. <laughs> Söke taka zaten ustası olacağız arabanın yakında. Şimdi öncelikle şunu sökmek gerekiyor ama bu plastiği sökmek biraz sıkıntı. Koltuğun arka tarafından en öne alıp da vidalarını görürsünüz. İki tane, biri şurada altta, biri de üstte ama buradan mümkün değil, sökülmüyor. O vidaları sökeceksiniz. Birinin yeri burada, birinin de içeriden şurada. Bu iki vidayı sökeceğiz. Şunun arka tarafında bir vida var. Onu da söktüğümüzde zaten bu yarım parça olarak çıkıyor buradan. Daha sonra burada tutan vidaları var. Bunları sökeceğiz. Şu şekilde bunu elimize alıyoruz. Şimdi ben çalışma şeklini şuradan, şu alttaki tuştan baktım. Yani şu şekilde bir sistem var ve şu beyaz, normalde az önce fotoğrafını attığım şu parça elimdeki parçadaydı. Yani olması gereken aslında bu beyaz parçanın burada sabit durması gerekiyormuş. Yani şu parça kırılmış içinden. Şimdi buna yapacak bir şey yok çünkü bu içinde böyle farklı, şuradan aşağı girip oradan alt tarafa doğru inen bir tırnağı var. Değişik bir tırnak görüyorum ben. O yüzden ben bunu şimdi geçici olarak şöyle yapmayı düşünüyorum. Şuradaki şu tırnaklara, zaten biri kopuk. Şu tırnaklara İran yapıştırıcısı süreceğim. İnce bir şekilde. Kenarlara da bulaştırmadan, çünkü bu mekanizma bunun içinde oynayacak. Kenarlara da bulaştırmadan aşağı doğru yapıştıracağım ben bunu. Bu sabitlenmiş olacak. Diğer tuşları muşlarını takıp toplayacağım, bakalım olursa tekrar videosunu çekerim size.